Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mehmet Çakır. Yepyeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bugün Mehmet Çakır hesabındayız. Eski Nizipli hesabı. Mehmet Çakır hesabında biraz yükseltmeler yapacağız. 3 tane işçimiz boşa çıkmış. Hatta bir tanesi de yarın çıkacak. Belediye binasını basmıştım. Şu an altın ve iksir depomuz neredeyse dolu. Şöyle bir bakalım, hazinede de fazla da bir şey yokmuş. Şimdi ligimiz devam ediyor. Ligde maalesef ki şans bize gülmüyor arkadaşlar. Şöyle hemen tur kısmından size bir göstermek istiyorum. Yani şurada 39-39 kaybettik. Bir arkadaşımız saldırı yapmadı. Burada 34-34 yaptık. Bir tane saldırı yapmadı. Şurada 38'e 40 yenildik. İki tane arkadaşımız tek yıldızda kaldı. En sonu şeytanın bacağını kırdık ve 34'e 33 kazanmasını bildik. Bugünkü maçta 23. Hatta şöyle de göstereyim şimdi arkadaşlar. Bazıları diyebilir ya Mehmet Çakır ne sıkıyorsun? Evet, şurada mesela Hüseyin saldırısını yapmadı. İkinci saldırıya gelelim. Şuradan hemen göstereyim. Bu sefer başka birini aldık. O Yunus yapmadı. Yani iki yıldız alsa yeter ha. Hani çok da değil. Ve berabere kaldığımızda da şöyle bir şey var. 82'ye %82. Hani yıkım olarak da %0.5. Diğerinde de böyle yine aynısı. Şans gülmezse gülmüyor maalesef. Şimdi yapacak bir şey yok. Bu arada demirci kısmından da birkaç tane yükseltme yapabilirim. 24.000 iksirimiz var. Buradan da birkaç tane yükseltme yapacağız. Öncelikle hatta demirciden yükseltelim. Abi ben şu alev topunu çok seviyorum. Gerçekten müthiş vuruyor. Patlama hasarı çok iyi. 3250 vuruyor. Bunu yükselteceğiz. 18 seviyeye gönderiyoruz. Maalesef başka da yükseltemeyiz çünkü. Elmas bir tane daha istedi. Max olmaya mı? 20 seviyeye şu an kaç oldu? 19 mu? Evet, 20 olmuş. 21'e 100 istiyor. Bu bizde de bu 100 maalesef yoktur. Yapacak bir şey yok. Şimdi başka ne yapabilirim diye bakıyorum. Alevi bastık bayağı bir şey. Şimdi ben neyi kullanıyorum? Bu nedir? Büyük koruyucu ve yakınlarındaki dost birlikler hasar almaz. Şimdi biz büyücüyü basarsak diğerine de bir şey kalmıyor. Bu neydi? Donmuş ok. Abi bunu basalım. Şöyle iki seviye daha bastım. Evet, sarı cevherden maalesef kalmadı. Burada isteyen var mı? Cevher istiyor. Sen istiyor mu? Sen de istiyorsun. Terbiyesizler ya. İkisi de cevher istiyor. Bu istemiyor. Güzel. Bari bunu basalım abi. Ulan ver gitsin be. Görünmezlik şişesi. Ver oğlum. Kaç oldu? 16 oldu. 1250 istiyor. Bakalım onu maxlayabiliyor muyuz? Şuradan iki tane alalım.
Ne kadar yaptı hemen bir geleyim. Onu maxlarsak güzel olur. 2600 yapma be, yetişmiyor görünmezlik şişesi. Yani burada yavaş yavaş bunu büyütmeye çalışacağız arkadaşlar. Bakalım Supercell bu aralar yeni bir şey getirir mi demirci kısmında. Şimdi altın iksirle ne işimiz var diyecek olursanız var bir şeyler. Aslında ordu sayısını da yavaştan başlamamız lazım. Diğer kampı ben bastım mıydı ya? Ha şeyde istiyordu değil mi? Bunda istemiyordu. Tamam. 0.16 hesapta istiyordu. Burada istemiyordu. Tamam. Burada ne var? Atölye var. Büyük koruyucuyu şu an basamayacağım zaten klan ligi devam ettiğinden dolayı. Burada sadece atölyeyi basabiliyoruz. 11.9 milyona. Araştırmamızın daha 4 günü varmış. Abi yapıştır o zaman. Atölyeyi de basalım. Alev atıcısını da açmayı başardık. Şimdi altınla ilgili neyimiz var? İnşaatçı kulübelerini de basmamız güzel olacak. Çünkü bunlarda da şifa savunmaları iyileştirme olayını açmamız lazım. Onun için ben hemen bir tanesini bastım. Ve şöyle gelelim, bir tane binici saldırısı yapalım. Lee için bu arada güç iksiri ve kahraman iksiri kullanmıştım. Hani sonuçta <laughs> 2 yıldızda kalsaydım şey olacaktı. Köy binası 14'e dalmıştım. 2 yıldızda kalsaydık bu sefer yıkım olarak yine yenilebilirdik. Sırf ondan dolayı dedim abi hiç riske atma. Güç iksiri de kullan. İşte diğer ne varsa hepsini kullan dedim Mehmet Çakır. Ve üçlüğümüzü yapıştırdık. Şimdi köy binası 15 geliyor. 14 geliyor. Bakalım. Bu arada yavaştan da efsaneliğine doğru da çıkmaya çalışıyoruz. 5000 kare iksiri var. Köy binası 14. Hadi devam edelim lan. Belki güzel bir ganimeti olan bulabiliriz. Evet, tamam. Ganimet işini boş ver diyor. Kupaya dal diyor Supercell bize. O zaman girelim abi. Hemen şöyle girişimizi yaptık. Bu arada arkadaşlar ordu önerisi alabilirim. İşte abi şu orduyu kullan, bu orduyu kullan tarzında. İstediğiniz varsa yazın. Onun saldırısını yapalım. Maksat değişiklik olsun. 1, 2, 3 dedim. Şurayı donduracağım. Orayı kırmamız lazım. Tamam, içeri girdik. Şuradan bebek ejder buraya bebek ejder. Şifacı yoluna devam ediyor. Ben şöyle savunmanın görmediği noktalara birer tane okçu bıraktım. İki kırıcımız var. İki kırıcı olduğu için buraya bir adet öfke lazım. Bıraktık. Rakip kraliçe geliyor. Orada kraliçeyi de keseriz inşallah. Bakalım. Kraliçe daha görmedi bizi maalesef.
Sıkıntı yok. Şu an kraliçe gördü. Kraliçeyi hemen kesmek için dondurma büyüsünü kullandım. Hem belediyeyi kesiyorum hem de kraliçeyi keseceğim burada. Evet güzel. Kraliçeyi kesemedik mi la? Ne ölmez kraliçe oldun ya. Zehir vuruyor da bakalım kraliçenin canı yarıda gibi. Hemen ben beklememek adına şöyle kralımızı gönderdim. Klan kalesi çıktı. Klan kalesine zehir gönderiyorum. Kraliçe maalesef goblinlerin saldırısına uğradı abi. Şimdi şifacılar ölmeden bırakayım dedim ama bence şifacıları da kaybettik. Kraliçenin özelliği olmasına rağmen mi öldü ya? Koruyucunun da özelliğini kullandı. Abi orada şey mi var? Klan kalesinden kelle avcısı falan mı çıktı? Ben göremedim. Evet, biniciyi de kaybettim. Yani saçma sapan bir saldırı oldu diyebiliriz. Kralın özelliğini kullanalım. Şuraya bir şifa daha kullanacağım. Yani maalesef ki kötü bir saldırı yaptık. Uzun bir aradan sonra köy binası 14 ile 3 atamadım herhalde. Bilmiyorum, bayağıdır köy binası 14 üçlüyordum da bir kudümetsizlik oldu videodayız diye herhalde. Bakalım burada kraliyet şampiyonumuz yaşıyor ama yok ya, 3 gelmez. Bir kamyon iskelet geldi abi, şansa baksana. Ve kraliyet şampiyonuna kilitlendi. Oh oh oh, tamam, süpersin be, süpersin. Bir de uzaktan şeyi kullanıyor. Şaka gibi. Ben görünmezliği kraliçeye aldım değil mi? Kraliçenin özelliğini kullanmadı ya. Orada şey mi vardı ki anlamadım. Evet, burada kariksir deposu duruyor ama alabilir miyiz? Cık, zor. Öküz geliyor. Öküz, kral ölmüş mü? Kral da yaşıyor. Allah Allah, ben kral öldü sandım ya. Evet, büyücüler de burada bir şey yapamaz. Maalesef %80, %88. Evet, yapacak bir şey yok abi. 3 yıldız alsaydık güzel olurdu. Şöyle bir bakmak istiyorum. Yani ben çoğunda üçlük atıyorum da anlamadım ya. Bak 86-90. Pek nadir yani. Şurada ganimeti alıp çıkmak için şey yaptım öyle. Tek yıldız. Burada da mesela aynısını yapmışım. Normal saldırı yaptığımızda kolay kolay böyle 2'de veya şeyde kalmıyorduk da artık videonun şeyi diyelim. Evet, neyse arkadaşlar, şöyle bir tane işçimiz var. O işçimizle de bir tane daha yükseltme yapalım. Bununla ne yapabiliriz? Neyi basabiliriz? En pahalıdan bir şey mi basalım? X yayı mı yoksa inşaatçı kulübelerine devam mı diyelim? İnşaatçı kulübeleri devam olsun. Maksat diğerlerini de 3'er seviye yapmamız lazım. Herhalde 3 seviyede mi şey açılıyordu? Evet, bu arada şeyimiz gelmemiş mi ya? 12.
Klan savaşlarında 15 yıldız kazan. Vay, bu sefer 15 yıldız mı yapmışlar? Normalde şey diyorlardı. 6 mı 7 savaşa katıl diye bir şey yapıyorlardı. Bu sefer değişik olmuş. Yeni görüyorum ha valla. Evet, neyse, bu bölümlük bu kadardı arkadaşlar. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse like ve yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.